Rusya'daki Beyaz Yakalı Türkler serimizin bu haftaki konuğu Kastamonu Entegre Tesislerinin Genel Müdürü Ali Kılıç olacak. Kendisi Alabuga Özel Serbest Bölgesi'nde Türkiye'nin Rusya'daki hemen hemen en büyük yatırımı diyebiliriz, değil mi?
Vallahi herhalde öyledir. Yani bir tek lokasyondaki en büyük yatırım olma ihtimali var. Araştırmadım ama öyle diyebiliriz herhalde.
Kaç metrekare üzerine kurulu?
Yani yaklaşık 100 hektar bir alana kurulu tesis. 1000 kişi çalıştırıyoruz bu lokasyonda. Yani açıkçası öyle bir karşılaştırma yapmadık ama ciddi büyük bir tesis oldu. Aşikar siz de bugün gördünüz herhalde.
Evet, gezdik ama gerçekten geze geze bitirip mümkün değil yürüyerek tamamını gezmek ama gurur kaynağı bir tesis gerçekten.
Evet. Evet. Evet, teşekkürler.
Ülkemiz adına böyle bir faaliyette bulunmanız Rusya'da bizi çok memnun ediyor. Biz tabii Beyaz Yakalı Türkler serimize çekiyoruz bunu. Bir defa ekspat olmak, uzman olmak nasıl bir duygu Rusya'da?
Nasıl bir duygu? Ya açıkçası tabii bizim alanımız çok dar bir alan esasında baktığınızda. Yani dışına çıkamayacağınız, çok spesifik veriler içeren bir ürün odağında odaklanmış bir üretim tesisindeyiz. İşimizi biliyoruz. Bu iş için burada açıkçası. Yani burada bulmuş sebebimiz bu işi bilmemiz ekip olarak ve bu işi yönetmemiz. Biz rahat hissediyoruz kendimizi Rusya'da, bir sıkıntı yok yani, alışığız zaten. Uzun yıllardır buradayız. Gelip gidiyoruz. Rahatız diyelim yani, huzurluyuz diyelim, iyi hissediyoruz diyelim.
Biz daha önceki serilerimizde genellikle Moskova'daki o tesisleri gezme imkanına sahip olmuştuk.
Evet.
Sizin de orada bir ofisiniz mevcut. Bugün Tataristan'ın Alabuga bölgesindeyiz.
Evet.
Serbest bölge, özel bir bölge. Burada yaşantı nasıl?
Ya burada tabii yaşantı ufak şehir yaşantısı. Yani burası Rusya'nın kırsalı diyebiliriz buraya. Bulunduğumuz şehir yaklaşık 70 bin kişi civarında bir yaşayanı var. Ama yakında büyük şehirler var. Yani Tataristan'ın ikinci büyük şehri Naberejni Çerni dediğimiz şehir yaklaşık 500 küsür bin nüfusu var. Ki Kamaz orada biliyorsunuz kurulu. Bize 30 kilometre mesafede. Nijnikamsk var. Oranın da nüfusu 250 bin civarında. Yani toplarsanız bu havzada bir 1 milyon kişi yaşıyor diyebiliriz. Yaklaşık bir 30-35 kilometre yarıçapında. Ama şunu söyleyebiliriz. Tabii Moskova ile veya Sankt Petersburg'la veya büyük şehirlerle kıyaslanacak bir yaşam tarzı yok. Kazan'dan bile ayrışıyor diyebiliriz. Çünkü imkanlarınız daha az, daha çok iş odaklı çalışıyoruz. Bunun tabii artıları da var. Daha rahatsınız. Stres, en azından yaşamın getirdiği, yolun getirdiği stres, trafiğin getirdiği stres burada daha az. 15 dakikada iş yerindesiniz, 15 dakikada evdesiniz. Bunlar da büyük artılar tabii. Yani zamanı daha verimli kullanabiliyorsunuz.
Peki burada Türklere yaklaşım nasıl?
Vallahi çok güzel. Biz başından beri burada rahat hissediyoruz kendimizi. Yani ilk geldiğimiz günden beri gerçekten yani bu sözün arkasında duran bir yönetim var, yerel yönetim var.
Bölgesel yönetim var. Yani rahatız diyelim. Gerçekten kendimizi evimizde hissediyoruz desek herhalde yalan olmaz çoğu noktada yani.
Peki yaşadığınız zorluklar var mı? Yani bir Türk uzman olarak, yabancı bir işveren olarak burada.
Evet. Ya tabii mantalite farklılığımız var elimizde. Yani bu genelde bütün ülkeler için geçerli herhalde. Belki en büyük sıkıntı bu olsa gerek. İnsanların buraya adaptasyon süreçleri uzun olabiliyor. Yani gelen arkadaşlar yani bekledikleri şey kısa vadede bulamıyorlar. Onlar da kendilerini biraz adapte etmek zorunda kalıyorlar koşullar. Ama dediğim gibi totale baktığınızda herhalde yurt dışında çalışabilecek en rahat noktalardan biri. Çünkü kültür yakınlığı, lisan yakınlığı, sonuçta Tatarca bize çok yakın. Yani Tatarlar da çalışkan insanlar gerçekten, yani bunu söylemekte bir beis görmüyorum. Yani çok çalışanımız var ki yani 30 saat 35 saat fabrikada işini bırakmıyor. Yani iş bitene kadar işin başında durabiliyor. O yüzden ortak yolda yani yönlerimiz çok. Zaman geçti, alıştık. Artık şimdi yorum yapmak da zor. Yani biz artık alıştığımız için geçmişe yönelik o hatıraları düşünmeye çalışıyorum. 10 sene evvel nasıldı falan diye. Ama şimdi alıştık yani gerçekten gelen arkadaşlar da alıştılar. Rahat bir, huzurlu bir çalışma ortamımız var esasında.
Peki Rusya'yı tercih etmeniz nasıl gerçekleşti?
Tabii bizim pazarımızdı Rusya. Biz zaman süresi önce Türkiye'de büyüdük, yakın coğrafyalarda, Avrupa'da büyüdük. Doğu Avrupa'da daha doğrusu. Sonra Rusya bizim pazarımızdı. Ham madde kaynakları biliyorsunuz burada. Yani ana ham madde kaynağı odun olsun, işte üre olsun, metanol olsun. Bu coğrafyadan geldiği için zamanı gelmişti. İşte bir araştırma yaptık Rusya çapında en uygun lokasyon neresi diye. Değişik lokasyonlara gittik, oraları inceledik, fizibilite çalışmaları yaptık. Yani yönetim olarak Tataristan'dan başlamayı uygun gördük hep birlikte, yani üst yönetimle birlikte.
Sizin nasıl oldu tercihiniz Rusya? Yani mesela çünkü sizin bu Kastamonu çok uluslararası bir şirket ve Türkiye haricinde birkaç ülkede daha varsınız.
Tabii.
Neden onların arasında Rusya'yı seçtiniz?
Açıkçası Romanya'daydım ben daha önce. Oradan buraya geleceğimizi biliyorduk. Bu bir zaman süreci. Yani zamanın gelmesi bekleniyordu. Zaman geldi. Yatırım kararı alınca buraya geldik. Zaten başından beri buraya geleceğimizi biliyorduk. Yatırımın ilk başlangıcından beri de aşağı yukarı bazı zamanlar geldi çalıştım ama 2003'ten beri de 2013'ten beri de sürekli buradayım yani. Sabit çalışıyorum.
Peki karşılaştıracak olursak diğer ülkelerle Rusya'daki çalışma.
Şöyle yani Doğu Avrupa'da da yani Doğu Avrupa ile kıyaslayabilirim. Şunu söyleyebilirim. Yani tabii orada da Romanya ve Bulgaristan birbirinden ayrışıyor. Yani orada da Bulgarlar biraz daha Rus tarafına daha yakınlar. Romenler biraz daha değişik bir yapı. Yani yüksek kaliteli iş gücü var Rusya'da. Bu gerçek. Yani şimdi sahaya indiğiniz zaman 1000 çalışanımız varsa bunların çok yüksek oranı. Ben eskiden istatistikleri takip ediyorum ama %60-70 civarı. Rakamlar değişiyor çünkü gelen gidenler turnover'da oluyor ister istemez. Bir var yüksek eğitimli. Yani bu çok önemli bir artı. Yani karşınızdaki insan sizi anlayabilecek. Yani sizin anlattıklarınızdan yorum yapıp sonuç yapıp size önerilerle gelebilecek insanlar olduğu için Rusya'da bu anlamda çalışmak, yani artıları anlamda söylüyorum, kolay. Büyük artıları var. Tabii ki her yerin eksisi ve artısı var ama Genel anlamda daha eğitimli bir kitleyle burada çalıştığımızı söyleyebilirim. Yani en büyük bence fark Romanya'dan ayrışan bu diyebilirim. Buradaki kitle daha eğitimli. Özellikle bu kırsalda bile daha kitle, yani eğitimli bir kitle bulabiliyorsunuz, çalışan bulabiliyorsunuz.
Peki expat olarak gelirleri kıyasladığınızda mesela Türkiye, az önce söylediğiniz gibi Doğu Avrupa'da ve Rusya'da bulundunuz. Kıyasladığınızda buranın avantajını nasıl?
Ya burada tabii bizim en büyük avantajımız ham madde. Burada bulmuş amacımız şahısla ilgili mi?
Yok yok, sizinle ilgili soruyorum. Evet, şahısla ilgili. Burayı tercih etmek isteyen ekspatlar oluyor. Bu serileri izliyorlar. Kafalarında gerçekten hani burasıyla ilgili soru işareti kalsın istemiyorum.
Şöyle yani gerçek şu, işin özüne baktığınızda yani bizim grup biraz değişik çalışıyor. Yani bizde biraz daha adanmışlık var gruba. Yani biz çalıştığımız firmayı gerçekten seviyoruz. Biraz görev odaklı çalışıyoruz desek doğru olur. Yani ben burayı seçtim seçmediğimden çok yani öyle olması gerekiyordu açıkçası. Biraz bizim gibi yani eski grubun içinde 20 senedir olduğum için yani 10 sene değişik yerlerde çalıştım. Son 10 senemi de burada geçirdim. Burada biraz daha biz yani daha nerede fayda üretebiliriz, daha çok fayda üretebiliriz modunda yaklaşıyoruz.
Onun dışında sadece sizinle ilgili değil, sizin firmayla ilgili. Sonuçta hani sizin seviyenizde olan başka arkadaşlarınız da var. Sohbet ederken buranın avantajlarını sıralayacak olursak bizi izleyenlere hani buraya gelmek istiyorlar ve kafalarında soru işareti varsa neler diyebiliriz?
Ne diyelim diyorsunuz? Güzel soru. Ya diyeceğim ya açıkçası şu.
Bu arada dezavantajlarını da söyleyebilirsiniz.
Yani dezavantaj dediğim tabii en büyük dezavantaj soğuk bir ülke olması. Yani kuzeyde biz sıcakkanlı Akdeniz insanıyız. Daha çok konuşkan bir insanız. Yani sıcağı biraz seviyoruz, bilmiyorum ben de şahsım adına. Öyle yaşadık, öyle büyüdük. Ya bu coğrafya soğuk bir coğrafya. Yani 6 ay gerçekten kışın dikte ettiği, soğuğun dikte ettiği bir coğrafya. Bence en büyük zorluk bu. Onun dışındaki her şey ben aşılabilir. Yani bir expat için ben bir sıkıntı oluşturabileceğini düşünmüyorum dünyanın hiçbir yerinde. Yani expat zaten kavramı insanların gittikleri coğrafyaya adapte olabilme kabiliyetinden geçiyor. Bizler de gittiğimiz coğrafyalara bugün buradayız, yarın Romanya'dayız. Bana sorarsa hiçbir fark yok. Yani ben görev odaklı geldiğim için ve gelen arkadaşlar da görev odaklı gelecekleri için yani bir sıkıntı gözükmüyor. Ama şu var, yeni başlayanlar için diye sorarsanız tabii Rusya bir imkanlar coğrafyası. Yani Rusya birçok iş adamı çıkarmış. Rusya birçok fırsat oluşturmuş Türk iş adamlarına bir coğrafya. Yani bence dünya üzerinde tektir bu noktada. Yani Amerika'yı, Kanada'yı oraları geçelim ama bu büyüklükte, bu kadar kısa süreci içerisinde Perestroika'dan sonra bu kadar çok iş adamının çıktığı tek coğrafyadır herhalde. Yani o yüzden baktığınız zaman doğru noktadaysanız ve doğru işler yapıyorsanız imkanlarınız burada daha büyük olabiliyor. Tabii riskleri var. Yani daha için hala kapalı bir ülke. Yani bugün tabii ki Avrupa Birliği ile kıyaslanacak o anlamda bir şey yok ama dediğim gibi her şeyin bir artısı varken bir de eksisi olabiliyor. Expat dediğim gibi yani alışmış olması lazım koşullara. Yani onu özümsemiş olması gerekiyor. Geldiği yerde ayak uyduruyor. Ben açıkçası karşılaştırma yapın dediğiniz zaman çok büyük fark bulmuyorum. Açıkçası bilmiyorum. Yaşanmışlıklar var artık yani çok seneler geçtiği için. Yani başlangıçta niye orası, niye burası diye bir şey de demek çok zor. Yani görev odaklı geldik. Dedik ki işimizi yapacağız. Meslek odaklı geldik. O yüzden Diyeceğim ya Rusya'da herhangi bir eksi yok. Yani dediğim gibi fırsatlarda da büyük fırsatlar var. Yani birazcık girişimci olanların kendine çok büyük fayda sağlayabileceği bir coğrafyada yaşıyoruz ki bu yatırımcılığa, iş adamlığına, patronluğa geçişin çok yüksek olduğu bir coğrafya burası.
Yani ekspatlıktan yatırımcılığa veya iş adamlığına geçiş.
Sizler yani daha da iyi biliyorsunuz, bütün herkes aşağı yukarı tanıyorsunuz. Yani fırsatların da büyük olduğu bir yer. Bu kadar fırsatı başka ülkelerde bulabilmek çok zor gibi geliyor. Daha oturmuş, daha yani gelişmiş ülkelerde bu şansları yakalama şansınız yok yani gibi gözüküyor.
Peki buraya gelmeyi düşünen arkadaşlara tavsiyeleriniz ne olacak?
Vallahi gelecekler, çalışacaklar. Yani Rusya sevilen bir coğrafya. Bizim sevdiğimiz, yani bize yakın bir coğrafya. Esasında yani Rus insanı bize uzak bir insan değil. Yani bizim geçmişten kalan belki kafalarımızda ön yargılar olabilir ama buraya gelip yaşadıktan sonra beni anlayacaklar ki bu coğrafya yaşanabilir bir coğrafya. Bu coğrafya yani insanlar açısından yani çabuk kabullenebileceğimiz bir coğrafya. Bu coğrafya imkanlar coğrafyası bence. Yani ben bütün arkadaşlara, bütün gençlere, bütün yeni kariyerine başlayan arkadaşlarıma tavsiye ederim. Hatta şiddetle tavsiye ederim. Yani dediğim gibi fırsatların başka coğrafyalara göre bir tık daha fazla olduğu bir coğrafya. Yani koşullar bugün oluşuyor, yarın değişiyor. Yani uzun sürede bakmak lazım bunlara. 2 senelik bir perspektife bakarsanız yanılırsınız. Zaten yeni gelmiş bir arkadaşımızın en başta biraz kendini göstermesi gerekiyor, emek vermesi gerekiyor. Her türlü deliği bilmesi gerekiyor tabiri caizse yaptığı işte her türlü eksikliği bilmesi gerekiyor. O yüzden bu bir süreç işi. O süreç oluşurken zaten fırsatlar ve şanslar da insanların önüne geliyor. Eğer altyapısı donanımlı, güçlü insanlarsa, o da tabii kişilerin kendini yetiştirme tarzından kaynaklanıyor. Bu coğrafya gerçekten fırsatlar coğrafyası. Tek tavsiyem hazırlıklı gelsinler buraya. İmkanları varsa iyi lisan konuşsunlar. Onlar olursa çok çabuk adapte oluyorlar. Bir sene sonra çok değişik bir noktaya gelebiliyorlar. Yani ben bunları iş hayatımda gördüm.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Burada yaşayan veya Türkiye'de Rusya'ya çalışmaya gelmek isteyen mavi yakalılar için burada Kastamonu'da çalışmanın yolu nereden geçiyor? Yani size gelebilmeleri, çalışabilmesi için ne yapmaları gerekiyor?
Bizde mavi yakalı biz direkt buraya getiremiyoruz maalesef. Buradaki sebep işimizin çok spesifik bir iş olması. O yüzden biz grubumuzun içerisinden arkadaşlarımızı buraya getiriyoruz. Ama bizim burada mavi yakalı çalışanımız yok denecek kadar az. Yani biz burada bir avuç expat olarak çalışıyoruz ve yaklaşık %99'u yerli personelde çalışıyoruz. Yani mavi yaka mümkün olduğu kadar yatırımımızda kullanmıyoruz. Bunlar yatırım aşamalarında oluyor. O gelen arkadaşlar da bir know-how'ı zaten buradaki arkadaşlara verebilmek için geliyorlar. Hepsi grubun içinden seçilip geliyor. Dışarıdan yok denecek kadar az örnek sayımız yani. Yok denecek kadar az.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizler için de soruyu sordum. Yani Kastamonu'yu aklınızdan geçiriyorsanız bu biraz zor gibi gözüküyor.
Gerçek bu. <laughs>
1000 kişilik bir tesiste. <laughs>
Evet. 990 kişi yerel neredeyse diyebiliriz kabaca.
Yerel, evet. 990 kişi yerelmiş.
Kişi yerel yani.
Ben çünkü görüştüğümüz hemen hemen bütün ekspatlara soruyorum. Bazı vatandaşlarımız çünkü akıllarında soru işaretleri var. Hani biz Türk vatandaşları olarak burada çok büyük firmalarımız var. Neden orada çalışamıyoruz diyorlar. Ama tabii her firmanın kendi bir çalışma prensibi var.
Aynen. Aynen. Çünkü bizim iş çok spesifik. Genelde inşaat firmalarında kaynak yapılan, işte boru işleri yapılan firmalarda bu tür arkadaşlarımız mavi yakalılar şans bulabiliyorlar ama bizim işimiz dediğim gibi yani demin gördüğünüz tesisi makine odaklı, iş odaklı olduğu için o işi bilen birinin olması lazım. Grubun içinde yaklaşık çok büyük bir grubuz yani dünya üzerinde biliyorsunuz 4 ülkede aktiviz şu anda. Hani 5 ülkede diyebilirim de Bosna Hersek biraz daha şey. O yüzden çalışanımız çok fazla var ve biz oradan ihtiyaç duyduğumuz anda geçici süreçlerde getiriyoruz ama dışarıdan bir mavi yaka alımı yok şirkete yani.
Son soru demiştim ama aklıma bir şey daha geldi.
Tabii. Buyurun.
Değerlendirme diyelim buna.
Buyurun.
Kaç yıl oldu Rusya?
Ben 10 yıl net şu anda.
10 yıl.
Ocak'ta 10 olacak evet.
10 yıllık Rusya geçmişinizi göz önünde bulundurarak birden 10'a kadar puanlanmaya çalışacak olursak kaç verirsiniz?
Valla birden 10'a kadar ben 9 veririm herhalde ya. Yani bu süreç gelişim süreciydi biliyorsunuz. Gelişme süreciydi. Rusya iyi gelişti. Yani ben 95-96'lardan beri buralara gelip gidiyorum ama bu son 10 sene Alabuga'dayım sonuç olarak. Çok gelişti Kazan. Tataristan çok gelişti. Bu gelişimin bir parçası olduk. Biz de çok büyüdük. Yani o yüzden 9 demek yerindedir. Yani Rusya çok gelişti gerçekten yani. Eski Rusya ile kıyaslanacak hiçbir tarafı yok yani.
Peki, çok teşekkürler.
Ben de diyorum.
Tesise gezdirdiniz.
Eyvallah.
Böyle içtenlikle sohbet ettiniz.
Memnun oldum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben mümkün mertebe konuk olduğum her uzmana farklı sorular yönlendirmeye çalışıyorum ki siz diğer bölümleri de izleyerek Rusya'yı kendiniz analiz edebilirsiniz. Çünkü herkesin farklı bir bakış açısı var. Her firmanın farklı işleyişi var. Bugün Kastamonu Entegre'deydik. Ağacın, daha doğrusu ağacın, kerestenin burada MDF'ye, laminata, parkeye dönüştüğü tesisi gezdik. Aynı zamanda da Rusya Genel Müdürü Ali Kılıç'a konuk olduk. Çok güzel bir sohbet oldu. Umarım sizi de tatmin eden bir sohbet olmuştur. Dediğim gibi ben mümkün mertebe her konuğa farklı sorular sormaya çalışıyorum ki Rusya'yı anlayabilirsiniz diye. Bu sefer Tataristan'a geldik. Burada Alabuga özel serbest bölgesindeyiz. Burada birkaç Türk firması daha var. Onlara da misafir olacağım. Onlarla da buna benzer Beyaz Yakalı Türkler serisi çekeceğim. Bizi takip etmeye devam edin.
Evet.